Baykar, Polonya'ya yönelik yirmi dört adet Bayraktar T B iki SİHA ve ilgili ekipmanların teslimatını tamamladı. Polonya, Bayraktar T B iki'yi tedarik eden ilk NATO ve Avrupa Birliği üyesi ülke konumunda bulunuyor. Mayıs iki bin yirmi bir'de Polonya, Baykar ile yirmi dört adet Bayraktar T B iki SİHA ve ilgili ekipmanların tedariki için iki yüz yetmiş milyon dolar tutarında sözleşme imzalamıştı. Her biri altı adet hava aracı ile üç adet yer kontrol istasyonundan oluşan dört sistem Bayraktar T B iki SİHA siparişi veren Polonya'ya dördüncü ve son parti teslimat gerçekleştirildi. Son teslimat kapsamında Polonya'da Polonya Milli Savunma Bakan Yardımcısı Paweł Bejda'nın ev sahipliğinde düzenlenen törene Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Türkiye'nin Varşova Büyükelçisi Rauf Alp Denktaş ve Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar katıldı. Edinilen bilgiye göre her bir Bayraktar T B iki SİHA sisteminde üç adet mobil yer kontrol istasyonu, altı adet M X on beş sensör,